Beni dinleyin. Bağlantımız kesilmeden önce kazı alanından bir sinyal aldım.
Bunun artık bir önemi yok.
General, bir şey o yapıya sinyaller gönderiyor. Ne olduğunu bulmalı ve
Yeter! Demek adamlarımı öldüren katil sensin ha? Aramıza katılmana sevindim.
그놈을 일으키라.
Gücünü harcama. Nano giysin artık çalışmıyor. Görevin sona erdi.
General, tapınağın içindeki elektromanyetik aktivite hızla artıyor.
Biraz dürüst ol doktor. İkimiz de buranın sıradan bir tapınak olmadığını biliyoruz. Yoksa CIA neden bir tapınakla ilgilensin? Birleşik Devletler Ordusu neden bir tapınakla ilgilensin? Peki ya o neden bir tapınakla ilgilensin?
Siz neden bahsediyorsunuz?
Dünyanın bugüne kadar gördüğü en büyük enerji kaynağını bulmuş olabiliriz. Olasılıklar sınırsız. Sizin hükümetiniz de içeridekini bizim kadar çok istiyor. Bunun olmasına asla izin vermeyeceğim.
Lanet olsun, güç kaybediyoruz.
Akımı sabitle. Zaman geldi.
Lütfen, ne yaptığınızı hiç bilmiyorsunuz.
Planlandığı gibi devam edeceğiz.
O haklı. Bunu durdurmalısınız. Hepimiz ölebiliriz.
Aman Tanrım!
Sessiz olun.
Hayır.
알파조 대기하라.
Güçte bir değişime tanıklık etmeye hazır olun.
폭발하라.
Patlayıcıları ateşle.
Aman Tanrım! Hayır.
Kuzey Kore'nin zaferi olacak.